Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün motosikleti alalı tam bir yıl olmuş. Sigortasını yaptırmam lazım ve 5000 bakımına girecek. 5000 bakımını yaptıracağım. Oradan da yeni bir arkadaşımız, bir abimiz Vstrom 250 aldı. Onun dükkanına uğrayacağım. Epey yoğun bir gün olacak ama size göstermek istediğim bir şey var öncelikle. Dün akşam motosikletimizi bir güzel temizledim, yıkadım. Size kilitlerimi, kullandığım kilitleri de göstermek istiyorum. Çünkü motosikletleri yokluyorlar. Motosikletimde 3 tane kilit var arkadaşlar. Bir tanesi Terma marka. Şöyle zincirli bir kilit. Bir tanesi arka tekere doladığım şöyle bir zincirim var. Bir de ön tekerde şöyle bir disk kilidim var. Bunları kullanıyorum. Kapalı garajım da var ama şurada. Kapısı küçük olduğu için motosikletin gidonu girerken zorlanıyor. Şuraya, şu balkon altına demirden bir kafes yapmayı düşünüyorum ileride. Belki de en sağlamı, en güvenlisi o olacak. Parçalı bulutlu bir Antalya gününden merhaba. Bütün trafiği alt üst eden bir Fiesta ve bayan sürücü gördük sabah sabah. Bugün burası niye kalabalık? Burada pazar var. Çallı bölgesinin belki de en ucuz pazarı. Perşembe günleri burada kuruluyor. Dediğim gibi biraz önce anlatmıştım. Motosikletimi alalı, Vstrom 250'yi alalı bir sene oldu bugün. Nereden biliyorum? Sigortanın bittiğini arkadaşlarımız bildirdi. Dediler ki sigortam yarın bitiyor. O zaman dedik ki bir yıl dolmuş. Bugün sigorta yaptırmak için, yeniletmek için Akdeniz Üniversitesi'nde beraber okudum. Kardeşim Fatih Can. Onun yanına gideceğim. Muratpaşa Belediyesi'nin orada ofisi. Oradan da çıkıp Öğleden sonra gibi Gökhan Dal, Harput Motor. Motosikletin 5000 bakımını yaptıracağım. Şu anda 4750 kilometrede. Olsun, 250 kilometre önce olsun, sorun değil. Onda bir opsiyon var zaten. Yani 100 kilometre, 200 kilometre önce olmuş, sonra olmuş. Ha, sonra olmuş, bir şey fark etmiyor. Önce olursa tabii ki daha iyi olur. Makine daha az yıpranır. Ondan sonra daha sonra da vakit kalırsa çok eski arkadaşımız, abimiz Nazif Kuter, mikrop bilgisayar. Sarı bir V-Strom aldı, evet. <laughs> BMW sattı, BMW 800'ü. GS 800'dü galiba. <laughs> Değil mi? Hayret ediyorsunuz. Onu sattı ve V-Strom 250 aldı. Motosikleti geldiyse onun yanına gideceğim. Onunla görüşeceğiz. Yoğun bir gün. Bakalım ne kadarını çekebilirim, neler yapabilirim, neler paylaşabilirim. Göreceğiz. Şu anda opera kavşağına yaklaşıyorum. Altın elbiseli adam, rahmetli Barkın abimizin videolarında bahsettiği bir konu vardı. Motosikleti dinlemekle ilgili bir videoydu. Orada vites değiştirmeye, motosikletin vites istediğine, bilmem neyine ya da hızınıza, işte hızınızı hissetmenizi, kontrol etmenizi, motosikletinizi hissetmenizi anlatıyordu. Orada bahsettiği şey şuydu. Gösterge panelinin üzerini bir kağıtla kapatın ve belli bir kilometre o şekilde hiç bakmadan, göstergeye bakmadan kullanın. İşte vites göstergesi varsa kaçıncı viteste olduğunuzu, motosiklet ne zaman vites istiyorsa onu kulağınızla duyarak hareket etmenizi, işte ya saat kaç, saatte kaç kilometre hızla gidiyorum vesaire gibi şeylere takılıp sürekli gidona bakmamanız, gidon üstündeki hız göstergesine bakmamanızı vesaire bilmem ne, bunları öğüt veriyordu. V-Strom 250'de inanın hiç öyle bir şeye gerek yok. Yani bir motosiklet hiç mi bu kadar vites küçültmesini işte istemez? Yani yavaşlıyorsun, Dördüncü vitestesin. Saatte 20 kilometreye düşüyorsun falan. Kilometre saatte. Hiç mi öksürmez ya? Dördüncü viteste nasıl 20'ye düşebilir? Ya da ne bileyim gazı açtığın zaman tekrar nasıl devrini bulup tırmanıp gidebilir? Anlamıyorsun bile. Çok geniş. Yani dördüncü vitese at, Antalya'da veya işte ne bileyim sizin yaşadığınız şehirde, şehir içinde dolaş. Böyle bir özelliği var kendisinin. Çok seviyorum bu özelliğini de. Ondan sonra şimdi motosikletimi bayağı bir övdüm değil mi yine? Öyle ama bu iş böyle. Herkes kendi motosikletinin mikro milliyetçisi oluyor. Yani Vizontele'de dediği gibi. Bize soruyorlar niçin burayı seviyoruz diye. Başka çaremiz olmadığı için diyor ya. Onun gibi belki de herkes kendi motosikletini o anda başka çaresi olmadığı için seviyordur. Benzin konusunda da bir şeyler söylemek istiyorum. Ben benzini birinci tercihim benzin alırken Shell. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama hep yıllardır birinci tercih olarak hep Shell'i kullandım. İkinci tercih olarak bulamadığım yerlerde Opet'i kullandım. Ama yakın bir Aytemiz istasyonuna ikamet etseydim, ikamet adresimin etrafında ne bileyim çevremde elimin altında bir tane Aytemiz olsaydı inanın Aytemiz'den de alırdım. Çünkü motosikletçi dostu bir kampanyaları var. İşte motosikletçi dostu bir akaryakıt istasyonu. Hem indirim de çok yapıyorlar diye biliyorum. Hem bir de insan motosikletçi olduğu zaman etrafında kendisine nefret ederek hizmet eden firmaları pek görmek istemiyor. Ya bu da nereden geldi falan istemiyor. Böyle bir şeyi yaşamak, görmek istemiyor. Çok temkinli gidiyorum aslında. Daha hızlı giderdim ama yani öyle nemli bir hava var. Antalya son 60 yılın en yüksek Mayıs ayı ortalamalarını bu aralar yaşıyor. Çok nemli bir hava var. Hava kapalı, nem oranı yüksek, asfalt bir şey yapmıyor.
Beni mutlu etmiyor. O yüzden güven vermiyor bana. O yüzden yavaş gidiyorum. Şimdi buradan Burhanettin Onat'a geldim. Sol tarafa doğru döneceğim. Yol ayrımından. Düz gitseniz de olur, sola dönseniz de olur. Lara tarafına giderken klasik yolumuz işte. Daha doğrusu şehir içi yolumuz. Ben daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. Bu yolu çok fazla kullanmam Lara'ya giderken. Çevre yolu ve Coca-Cola fabrikasının, eski Coca-Cola fabrikasının yanındaki sulama kanalı yolunu kullanırım. Orası daha çabuk, daha kısa kestirme. Evet, aslında ben buraya girmekte bir hata ettim. Şöyle çıkıp motosiklet olmanın avantajını kullanarak, arkamda da bir motosiklet var. O da şimdi yanımdan vırt diye çıkar. Şöyle yandan çıkıp, evet, şöyle araya girerekten gideyim abi. Çok da bir şey değişmedi. Çok uzun videoların sıkıcı olduğunu biliyorum. Sürekli yolu çekmektense gittiğimiz geldiğimiz yerleri çekmenin daha eğlenceli olduğunu biliyorum. Ama bu bir motovlog. Yani taleplere bakarsam abi o motosiklet şu, o taleplere bakarsak ben hiç motosiklet videosu çekemem. Ya bu benim hobim ve hiçbir zaman motosiklet videosu çekemem arkadaşların isteklerine bakarsam. Çünkü niye diyecek olursanız onlar limoncello yapmamı istiyorlar, viski yapmamı istiyorlar, rakı yapmamı istiyorlar, bira yaparken, işte tam tahıl bira yaparken falan, şarap yaparken, işte marketten aldığımız elma sularıyla nasıl şarap yaparız falan. O tarz videolar istiyorlar. Onları seviyorlar. O videolar izleniyor. Mesela bu kanalda herhalde 3000'i geçmiştir. Bir tane video var. En çok izlenen video o. Limoncello yaptığım video. Onu izliyorlar. Ama ben canım ne istiyorsa onu çekiyorum. Hayatı paylaşmak için yaşadığım şeyleri, gördüğüm şeyleri paylaşmak istiyorum. Kardeşim görüşürüz.
Evet, Fatih ev arkadaşım, üniversiteden arkadaşım, yaklaşık 20 yıllık bir dostluğumuz var. Çok iyi bir çocuktur. Bağımız da hiç kopmadı aşağı yukarı. Hep ara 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 görüştük. Diğer arkadaşlarla da öyleyiz. Ama Fatih'le daha bir ayrıyız. Sigorta yaptırdım arkadaşlar. Geçen bu sene ikinci sigortası oluyor motosikletin. Bir yıllık sigortası 230 lira tuttu. Bence gayet iyi. Geçen sene 380 lira ödemiştim. Bu sene 230 lira tuttu. Ben videonun altına da Fatih'in iletişim numaralarını yazarım. Kendisine ulaşıp bir fiyat belirlemesini, incelemesi, araştırmasını yaparsınız. Ve size dönerse, yani uygun olursa siz de ona dönerseniz, kabul ederseniz yaparsınız. 230 lira bence gayet iyi. Sağ olsun. Arkadaşlarımızı da ticaret yaparken öldürmemek lazım. Sonuçta o dükkanların da o bir masrafı, gideri vesaireleri bilmem neleri var. Çok da böyle 3'ü 5'i hesaplamıyorum bu konuda ben hiçbir zaman için ve her zaman da tanıdıktan, arkadaştan, eşten, dosttan, hemşeriden alışveriş yapma taraftarıyım. Birazcık böyle bu konuda Koç Holding'de eskiden çalışmışlığım da var. Biraz da onların yapısını da beğendiğimi de söylüyorum ben her yerde. Para biraz da içeride kalmalı. Hani burada akrabayı, kardeşi, aileyi kastetmiyorum. İşini düzgün yapan arkadaşlar birbirleri arasında 3'e 5'e bakmamalı. O yüzden birbirimize bu şekilde destek oluyoruz ve olmamız da lazım. Mesela ne oluyor bazen, işte bir abimiz diyor ki mesela ya sigortası geldi, işte otomobil de var mesela. Otomobilin sigortası zamanı geldi falan, ne yapacaksın Ersin diyor. Diyorum ki abi bu sene diyorum Fatih yapacak. Ama diyorum motosikletim var, onu da sen yap falan diyorum. Pas diyorum onlara, yani sonuçta ikisini de birisine vermek değil de mesela iki arkadaşım varsa ikisine, iki abim varsa onlara dağıtıyorum. Sonuçta onlar bizi biliyor, biz onları biliyoruz. Bizi kazıklamayacaklarını biliyoruz. Bizim başımıza bir şey geldiği zaman yarı yolda bırakmayacaklarını biliyoruz. Öyle paslaşıyoruz, paylaştırıyoruz. Bu sene de öyle oldu mesela. Geçen sene Azmi abiye yaptırmıştım.
Bu sene Fatih'in ihtiyacı var, daha çok ihtiyacı olduğu için Fatih'in yani bence dükkanı falan taşınmış. Fatih'e olsun diye otomobili de Fatih'e vermeyi düşünüyorum. Başka sigortalarım olursa da Fatih'ten yaptıracağım. Çünkü iyi bir insandır. Fatih'in de bu kadar reklamını yaptım. <laughs> Ondan sonra şimdi arkadaşlar Bülent Ecevit Bulvarı'na geldim. Sağ tarafım Laura. Şöyle göstereyim. Şimdi motosikletimi 5000 bakımını yaptırmak için Harput Motor'a gidiyorum. Harput Motor'da motosikletin 5000 bakımını yaptıracağım. Sonra benzin alacağım. Sonra da vakit kalırsa Nazif abinin mikrop bilgisayar, oraya gidip yeni V-Strom'una bakacağım. Ve onun duygularını yaşarken yanında olmak istiyorum, paylaşmak istiyorum, sevincini paylaşmak istiyorum. Durum bu. Hayır, gitmeyeceksiniz. Hata yaparsınız. Size kırmızı yanıyor.
Mondial değil mi abi?
Yok, Suzuki. V-Strom 250.
Güzel motor be abi.
Hepsi güzel. Binmeyi bildikten sonra hepsi güzel.
Kaç kilometre yaptın abi?
Şu anda bunda 5000'im.
5.
5000 kilometre oldum.
Nasıl? Ne zaman aldın abi?
Geçen sene tam bugün.
Az mı kullanmışsın abi?
Tatlı su motorcusu ya.
Nasıl?
Tatlı su motorcusu. Ne yapacak?
Benimki Aralık'ta aldım, 6500 oldu.
Oo maşallah, güle güle kullan. Dediğim gibi sağ tarafta, aman kardeşim. Eyvallah. Hemen dönüyorsunuz tekrar Antalya istikametine doğru. Yaklaşık 200 metre sonra sağda.
Evet arkadaşlar, günün sonunda motosikletimizin sigortasını yaptırmış olduk. 5000 bakımını gerçekleştirmiş olduk. Ve arkadaşımızın motosikletini hayırlı olsuna gitmiş olduk. Bugün de böyle geçti. Söylemek gerekirse bugün toplam 230 lira civarında sigorta tuttu. 370 lira civarında Motosikletimizin 5000 bakımı tuttu. Ufak tefek düzeltilecek yerleri vardı, bakımları vardı. Onları yaptık. Hepinize iyi günler diliyorum. Videolarımızı beğenip takip ederseniz de sevinirim. Şimdiden herkese iyi bayramlar.